Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Astronomi dünyası son derece nadir bir keşifle çalkalanıyor. Bilim insanları dünyadan yüz elli ışık yılı uzakta birbirine yakın yörüngede dolanan iki dev yıldız keşfetti. Ancak bu sistemin en çarpıcı özelliği kaçınılmaz bir çarpışma rotasında olmaları. Nature Astronomy dergisinde yayınlanan bu önemli keşif, Warwick Üniversitesi liderliğindeki uluslararası bir ekip tarafından gerçekleştirildi. Tespit edilen sistem, bugüne kadar gözlemlenen en yakın ve en yüksek kütleli beyaz cüce çifti olarak e, kayıtlara geçti. Sistemin teknik detayları şöyle: la toplam kütle, Güneş'in bir nokta elli altı katı, yörünge mesafesi, Dünya-Güneş arası e, uzaklığın altmışta biri, yörünge periyodu sadece e, on dört saat, çarpışma zamanı e, yaklaşık yirmi üç milyar yıl sonra. Bu sistem neden bu kadar önemli? Çünkü e, tip bir A süpernovalarının oluşum mekanizmasına ışık tutuyor. Astronomide standart mum olarak kullanılan bu patlamalar evrenin genişlemesini ve galaksiler arası mesafeleri ölçmemizi sağlıyor. bir. İki beyaz cüce yakın yörüngede dolanıyor. iki. Büyük olan küçükten madde çekiyor. üç. Kritik kütle sınırı aşıldığında termonükleer patlama gerçekleşiyor. Çarpışma anında açığa çıkacak enerji inanılmaz boyutlarda olacak. Patlama parlaklığı Ay'ınkinden on kat fazla, enerji çıkışı en güçlü nükleer bombadan trilyonlarca kat güçlü, gözlem etkisi Jüpiter'den iki yüz bin kat daha parlak görünecek. Warwick Üniversitesi'nden Doktor Ingrid Pelisoli keşfin önemini vurguluyor. Galaksimizin yakın çevresinde böyle bir sistem bulmamız, bu tür yapıların sanılandan daha yaygın olabileceğini gösteriyor. Bu bulgu, süpernova öncü sistemlerini anlamamızda kritik bir adım. Araştırmacılar Samanyolu'nda tip bir A süpernova oranının yüzde bir iki civarında olduğunu tahmin ediyor. Bu keşif benzer sistemlerin bulunması için yeni araştırmaların önünü açıyor. Bu iki yıldız kütle çekimsel radyasyon nedeniyle milyarlarca yıl boyunca birbirine yaklaşacak ve sonunda muazzam bir patlamayla yok olacak. E, bu süreç evrendeki elementlerin dağılımını ve galaksi evrimini anlamamıza yardımcı olacak. Peki siz bu keşif hakkında ne düşünüyorsunuz? Böyle bir çarpışmayı gözlemlemek ister miydiniz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Daha fazla uzay keşfi ve bilim haberleri için e, kanalımıza abone olun. Yeni videolarda görüşmek üzere.